Şöyle bir mesaj düşün. Nasılsın? Yazdın, gönderdin. Ama cevap ya kısa ya da hiç gelmedi. Oysa sen iyi niyetliydin, belki de gerçekten onu merak etmiştin. Ama o sessiz kaldı. Peki hiç düşündün mü? Bazı mesajlar neden işe yararken bazıları neden itici gelir? Hele ki konu bir kadının ilgisini çekmekse, yazdığın kelimeler bir anda seni daha çekici ya da tamamen gereksiz gösterebilir. İşte bu noktada devreye mesajlaşma sırları giriyor. Kadınların zihni kelimelerle değil, duygularla çalışır. Attığın mesaj sadece ne söylediğinle değil, nasıl hissettirdiğiyle anlam kazanır. Stoacı bir bakış açısıyla baktığında soğukkanlı, net, abartıdan uzak ama etkili bir dil kadınların ilgisini daha kolay çeker. Çünkü bu yaklaşım yüzeyde yalın ama derinde güçlüdür. Tıpkı bir dağın yüzeyde sakin ama içinde volkan taşıması gibi. Mesaj yazarken farkında olmadan karşındakini ya kendinden uzaklaştırırsın ya da iç dünyasına doğru bir kapı aralarsın. Gerçek şu ki, kadınların karşı koyamadığı mesajlar ezbere yazılan cümleler değil. Onlar özgünlükle netliği birleştiren gizli bir güven taşıyan mesajlardır. Şaşırtıcı olabilir, düşündürücü olabilir ama asla yapay olmamalıdır. Ve ne gariptir ki bazen sadece 3 kelimeyle bile bunu sağlayabilirsin. Yeter ki ne zaman, nasıl ve ne amaçla yazacağını bil. Bu da bir zeka ve duygusal farkındalık işidir. Günün sorusu, sence bir mesajda en önemli şey nedir? İçerik mi, zamanlama mı, üslup mu? Yorumlara düşünceni yaz. Ve tabii bu videoyu gerçekten dikkatle izlediysen yorumlara plan kelimesini bırakmayı unutma. Böylece aramızdaki iletişimin ne kadar güçlü olduğunu ben de görebileyim. Bir kadına nasılsın diye yazdığında aslında kötü bir şey yapmıyorsun. Ama aynı mesajı o, günde 10 farklı kişiden alıyorsa, senin niyetin ne kadar iyi olursa olsun dikkat çekmen zorlaşır. Çünkü bu tür mesajlar sıradandır. Yani özgünlükten uzaktır. Karşındaki kişi için özel değil, genel bir ilgi ifadesidir. Ve kadınların çoğu özel hissettiren şeylere tepki verir. Genel geçer kelimelere değil. Bu noktada çoğu erkeğin düştüğü ilk tuzak şudur. İyi bir insan gibi davranmak, ilgi göstermek yeterlidir sanmak. Oysa mesele sadece iyi niyet değil, karşı tarafta merak uyandıracak bir kapı aralamaktır. Kadın mesajı okuduğunda zihninde bir etki oluşmalı. Bu adam farklı biri galiba. Bunu da ilk cümlede başaramazsan sonraki mesajların büyük ihtimalle boşa gider.
Örnek verelim. Nasılsın? Yerine bugünle ilgili en garip şey neydi diye yazmak çok daha etkili bir başlangıç olabilir. Çünkü bu hem karşı tarafı düşünmeye iter hem de sıradanın dışına çıkar. Kadının ilgisini çeken şey, genellikle mesajın içeriğinden çok ona hissettirdiği duygudur. Senin onu sıradan değil, bireysel bir insan olarak görmen bu duyguyu yaratır. Sıradan mesajlar çaba göstermediğinin göstergesidir. Kadın da bunu hemen fark eder. Birine değil, herkese yazabileceği bir cümle bu diye düşünür. Bu da duygusal bağlantı kurma şansını sıfıra indirir. Stoacı düşüncede de bu vardır. Her eylemin bir amacı, her sözün bir anlamı olmalıdır. Yani bir şey yazıyorsan sadece konuşmuş olmak için değil, net bir düşünceyle yazmalısın. Kadınlar iç dünyası zengin erkeklere ilgi duyar ama bu iç dünya sadece uzun konuşmalarla değil, kısa mesajlarda da yansıtılabilir. Bugün ne okudun gibi basit ama düşündüren bir soru, naberden bin kat daha etkilidir. Çünkü bu mesaj onunla ilgilendiğini değil, onu merak ettiğini gösterir. Merak ilginin daha derin bir biçimidir. Kadınlar bunu hisseder. Bir başka problem de şu. Mesajın ilk cümlesi karşı tarafı harekete geçirmiyorsa o konuşma başlamadan biter. Kadınlar özellikle duygusal zekası yüksek erkeklerle yazışmaktan keyif alır. Yani yazdığın cümle hem kısa olmalı hem sade hem de zekice. Lafı uzatmadan doğrudan konuşabilen ama yargılamayan bir tarz, kadınların zihninde yer eder. Kısaca şunu unutma. Mesaj yazarken çok konuşmaya değil, çok şey ifade etmeye çalış. Ve ilk mesajda sıradanlığın tuzağına düşme. Çünkü sıradan cümlelerin sonu sessizliktir. Kadın sessiz kaldıysa yazdığın şey onu düşündürmedi ve düşündürmeyen şey hissettirmez. İşte bu yüzden ilk mesajın bile karakterinin sessiz bir yansıması olmalı. Bir kadınla mesajlaşırken kelimelerin açık değilse sen de açık değilsin demektir. Ne hissettiğini, ne istediğini ve neyi kastettiğini net bir şekilde ifade edemeyen biri, karşısındakinde güven uyandırmaz. Oysa netlik yalnızca iletişim değil, karakter göstergesidir. Kadınlar ise özellikle belli bir yaşın üzerindeyse, lafı dolandırmayan, sözü yuvarlamayan, doğrudan ama kırıcı olmayan bir tavra çok daha fazla değer verir. Birçok erkek ilgi göstermekle kararsız kalmak arasındaki çizgide sıkışır. Yazdığı mesajlarda bu tereddüt halini yansıtır. Ne duygusunu tam anlatır ne de geri durur. Bu da kadın tarafında şöyle bir etki bırakır. Bu adam ne istiyor belli değil. İşte tam bu anda ilgisini kaybedersin.
Oysa mesajlarında net olduğunda aslında güven verirsin. Çünkü karşı taraf seninle ilgili bir fikir sahibi olabilir ve insan anlamlandırabildiği şeylere daha çok bağlanır. Örnek üzerinden konuşalım. Bugün seni düşündüm ama yazsam mı bilemedim gibi bir mesaj belirsizlik kokar. Etkileyici olması bir yana kararsız görünür. Bunun yerine bugün aklıma geldin, nedenini bilmiyorum ama hoşuma gitti dersen hem samimi hem net bir mesaj vermiş olursun. Karşındaki kadın bunu okuduğunda bir duygu hisseder. Niyetini anlar. Şüpheye yer kalmaz. Ve işte burada iletişim gerçekten başlar. Stoacı düşünce söze değil niyete önem verir. Ama niyetin karşıya geçebilmesi için açık bir ifade gerekir. Yani ağzından çıkanın ya da buradaysa parmaklarınla yazdığının iç dünyandaki düşünceyle tutarlı olması gerekir. Kadınlar sezgisel canlılardır. Söylediğinle kastettiğin arasında fark varsa bunu hissederler. Ve bu fark onları rahatsız eder. Güven orada kırılır. Netlik kendine güvenle doğrudan ilişkilidir. Çünkü ne hissettiğini bilen biri bu hissi karşı tarafa yüklemeye çalışmaz. Sadece paylaşır. Bu da rahat bir iletişim zemini kurar. Kadın seninle yazışırken kendini sorgulamak zorunda kalmaz. Bu adam şimdi bana ilgi mi duyuyor yoksa canı sıkıldığında mı yazıyor? Sorusunu aklına getirmez. Cevabı zaten mesajındadır. Karşı tarafı etkilemek istiyorsan gizemli olmaya değil, açık ama ölçülü olmaya odaklan. Netlik, duygusuzluk değil. Bugün seni aramak istedim ama zamanı sana bırakıyorum gibi bir cümle. Hem ilgiyi hem saygıyı yansıtır. Ne istediğin belli, sınırın net. Bu tavır seni sıradan mesaj yazanlardan ayırır. Son olarak kadınların aklında kalan mesajlar uzun uzun yazılmış olanlar değil, kısa ama kararlı olanlardır. Çünkü kararsızlık zihni yorar. Zihin yorulunca kalp ilgisini çeker. Bu yüzden her mesajında sor, ben ne hissettiriyorum? Ve her kelimeni bu sorunun ışığında seç. Çünkü bir kadın yazdığın cümlede seni görmek ister. Ama görmek için önce senin de ne dediğini bilmen gerekir. Birine değer vermekle onu bunaltmak arasındaki çizgi bazen tek bir mesaj kadar incedir. Kadınlarla mesajlaşırken yapılan en yaygın hatalardan biri de ilgiyi dozunda tutamamaktır. Ya çok fazla yazılır, her detay paylaşılır, sürekli mesaj atılır ya da gereğinden az ilgi gösterilir, hiçbir derinlik kurulmaz.
Oysa etkili iletişimin en çekici hali, ölçüsünde gösterilen ilgidir. Ne yapış yapış, ne soğuk. Dengeli, sade ve dikkatli. Kadınlar ilgisizliği de fazlaca üstlerine düşülmesini de hızlıca fark eder. Fazlası seni ihtiyaç duyan birine, azı ise ilgisiz birine dönüştürür. Her ikisi de cazibenin düşmanı. Dengeli ilgi ise şu demektir. Karşıdaki kişinin varlığını önemsediğini belli edersin ama onun alanına da saygı gösterirsin. Bir mesaj yazdığında cevabı bekleyebilirsin. Yazmadı diye peş peşe 3 mesaj atmazsın. Ama tamamen kaybolmazsın da. Bu denge kadınlar için altın değerindedir. Bir örnek düşünelim. Bir kadın gün içinde işte yoğun, başı kalabalık. Sen ona bugün nasıl geçti diye yazdın. Cevap gelmedi. 2 saat sonra tekrar yoğun musun yazarsan bu fazlalıktır. Ama hiç yazmazsan da ilgisiz görünürsün. Doğru tavır şudur. İlk mesajı yaz, sonra bekle. Günün sonunda hala cevap gelmediyse, günün güzel geçmiş umarım. Yarın konuşuruz gibi kısa bir mesajla geri çekil. Bu mesaj hem ilginin sürdüğünü hem de saygılı bir geri adımı gösterir. Stoacı bir tavır da tam burada işe yarar. Aşırıya kaçmadan, iç dengeyi bozmadan iletişim kurmak. Kadının zihninde beni takip ediyor ama üzerime gelmiyor düşüncesi oluşursa, işte o zaman merak ve ilgi başlar. Çünkü kadınlar sadece ilgi görmek değil, o ilgiyi dengeli ve tutarlı hissetmek ister. Duygusal yük altında kalmak istemezler. Bu yüzden denge seni güçlü ve özgüvenli gösterir. Fazla ilgi çoğu zaman bir eksiklik görüntüsü yaratır. Ben buradayım, beni fark et tavrı kadın için bir alarmdır. Çünkü bu, bir ihtiyacı karşılamaya çalışan biri gibi görünür. Oysa etkileyici erkek kendine odaklıdır ama ilgisini de saklamaz. Gerektiğinde bir adım atar, sonra geri çekilir. Bu, ilgisiz olmak değil, ölçülü davranmaktır. Ve kadınlar bu tutumu içten içe saygı duyulacak bir özellik olarak görür. Bir diğer nokta da şu, dengeli ilgi süreklilik ister. Yani bir gün çok ilgili, ertesi gün tamamen sessizsen, bu tutarsızlık seni güvensiz biri gibi gösterir. Kadınlar bunu bilinçli olarak test etmez ama hisseder. Bugün yazan, yarın ortadan kayboluyorsa duygusal bağ kurulmaz. İlgi, kısa patlamalarla değil, düzenli ama baskısız bir şekilde ilerlemelidir.
Sonuç olarak etkileyici mesajlaşma tarzı bir denge işidir. Ne sürekli onay bekle, ne de sürekli geri planda kal. Bir kadına ilgini göster ama kendi hayatından da vazgeçme. Yazdığın her mesaj bu dengenin küçük bir yansıması olsun. Çünkü kadınlar ilginin şiddetini değil, kalitesini hatırlar. Ne söylediğin kadar, ne zaman söylediğin de önemlidir. Hatta bazen zamanlama, içeriğin bile önüne geçer. Kadınlarla mesajlaşırken atılan mesajın etkisi çoğu zaman mesajın içeriğinden değil, gönderildiği andan kaynaklanır. Çünkü her şey doğru anda anlamlıdır. Yanlış zamanda gelen en içten cümle bile etkisiz kalabilir. Doğru zamanda gelen tek kelime ise zihinde yer eder. Bir kadın yoğunken, kafası dağınıkken, morali bozukken ya da sosyalleşmek istemediği bir anda gelen mesajı, ne kadar iyi niyetle yazılmış olursa olsun geri tepebilir. Bu senin hatan değildir. Ama zamanlama konusunda bilinçli davranmazsan, mesajın rahatsız edici bir müdahaleye dönüşebilir. Oysa kadının sakinleştiği, kendini yalnız hissettiği ya da içe döndüğü bir anda gelen basit bir "bugün sessizsin, her şey yolunda mı" mesajı ona düşündüğünden daha çok dokunabilir. Zamanlama aynı zamanda senin ne kadar gözlemci biri olduğunu da gösterir. Kadının günlük ritmini, yoğunluğunu ya da duygu değişimlerini gözlemlemek, bilinçli iletişim kurmanın parçasıdır. Örneğin sabahları genelde geç cevap veriyorsa, senin sabah 08'de günaydın yazman etkili değil, gereksiz olabilir. Ama akşam saatlerinde daha aktifse gün sonunda yazacağın kısa bir mesaj daha çok dikkat çeker. Stoacı düşünce burada da devreye girer. Zamanın doğasına karşı gitmek değil, onunla uyumlu hareket etmek gerekir. Bir kadınla kurduğun iletişimde de buna benzer bir denge kurmalısın. Sabırlı, acele etmeyen ama zamansız da olmayan bir yaklaşım. Bu kadına doğrudan şunu gösterir: Ben sadece konuşmak için değil, gerçekten bağ kurmak için buradayım. Örnek vermek gerekirse, kadınla birkaç gündür yazışmıyorsun. Onunla ilgili bir şey merak ettin ama o an yazmak için en uygun zaman mı emin değilsin. İşte bu durumda hemen yazmak yerine birkaç saat bekleyip günün sonunda "bir süredir sessiziz, sadece iyi olduğunu bilmek istedim" şeklinde bir mesaj atmak hem zamanlama açısından doğru olur hem de mesajın etkisini arttırır. Bu tür mesajlar kadına ilgiyi hissettirirken alanını da daraltmaz.
Zamanlama aynı zamanda duygusal tonu da belirler. Gün ortasında atılan mesajlar daha gündelik. Akşam saatlerinde gelenler daha duygusal algılanır. Gece yazdığın bir mesajın etkisi sabah yazılanla aynı değildir. Çünkü kadın mesajı sadece okumaz, içinde bulunduğu ruh haliyle birlikte yorumlar. Ve bazen sadece sessizliği seçmen yazmandan daha çok etki yaratabilir. Sonuç olarak doğru kelimeyi doğru anda söylemek, mesajlaşmada ustalık işidir. Bu ustalık ise aceleyle değil, dikkatle gelişir. Kadını tanımaya başladıkça onun hangi zamanlarda açık, hangi zamanlarda kapalı olduğunu da fark edersin. Ve zamanlamayı bilen bir erkek az yazsa da çok şey hissettirir. Bir mesajın etkisi, içinde yazan kelimelerden değil, okuyan kişide uyandırdığı duygudan gelir. Kadınlarla mesajlaşırken yapılan temel hatalardan biri, ne söylediğine odaklanmak ama ne hissettirdiğini düşünmemektir. Oysa kadınlar yazılan cümleleri analiz etmez, hisseder. Yazdığın satırlar onu düşündürmüyorsa, heyecanlandırmıyorsa ya da bir duygu uyandırmıyorsa hiçbir anlamı kalmaz. Ne kadar mantıklı, düzgün, nazik olursa olsun, duygudan yoksunsa etkisizdir. Bu yüzden mesaj yazarken asıl soru şu olmalı: Bu mesajı okuduğunda içinde ne uyanacak? Merak mı, huzur mu, şaşkınlık mı, tebessüm mü? Yoksa sadece bir hıh tepkisi mi? Kadının seninle mesajlaşmaya devam etmesini sağlayan şey, mesajlarının içeriği değil, duygusal tonu olacaktır. Hissettirdiklerin bağ kurmanın temelidir. Ve bu bağ, çoğu zaman sessiz duygularla başlar. Örnek üzerinden gidelim. İyi geceler yazdığında, bu mesaj 100 kişiden 98'inin attığı sıradan bir dilek olabilir. Ama aynı cümleyi şöyle yazdığında, bugün düşündüm de günün son mesajı sana gitmeden bitmesin istedim. İyi geceler. Aynı içerik çok daha derin bir duyguya dönüşür. Çünkü burada karşı taraf kendini önemli hisseder. Basit bir kelime bir anlam kazanır. İşte kadınların bağ kurduğu şey tam olarak budur. Sessiz ama samimi dokunuşlar. Kadınlar özellikle olgun yaşlarda gösterişli değil, gerçek şeylerin peşindedir. Abartılı sözler, büyük iddialar artık onları etkilemez. Ama küçük bir ilgi, fark edilmiş bir detay, düşünülmüş bir zamanlama onlar için çok kıymetlidir. Stoacı düşüncenin özünde de budur. Az ama öz. Gösteriş değil, sadelik. Derinlik arayan kadın, sadeliğin içindeki duyguyu fark eder ve ona yaklaşır.
Peki bir mesaj nasıl duygu taşır? Öncelikle yapaylıktan arınmalı. Ezberlenmiş cümlelerden, kalıplardan kaçınmalı. Samimi olmalı ama gevşek değil. Nazik olmalı ama yapışkan değil. Kadına önemlisin duygusunu hissettirmeli ama benimsin baskısını vermemeli. İnce çizgilerden oluşur bu iletişim. Ve bu çizgileri görebilmek duygusal zeka ile mümkündür. Bir başka kritik nokta. Kadınlar mesajın uzunluğuna değil, samimiyetine bakar. 3 satır yazsan da olur, 3 kelime yazsan da. Ama içtenliği hissettirmelisin. Bazen sadece bugün seni düşünmek iyi geldi demek, uzun uzun anlatmaktan daha çok yer eder. Çünkü burada ne oldu, ne bitti değil, senin ne hissettiğin vardır. Ve bu duygu karşıya geçer. Sonuç olarak mesajlaşmak sadece yazmak değil, hissettirmektir. Kelimelerin içini boş bırakma. Sade ama duygulu cümleler kur. Kadınlar güçlü kelimeler değil, gerçek hisler arar. Ve seni hatırlatan şey ne yazdığın değil, nasıl hissettirdiğindir. Mesaj yazarken çoğu kişi ya fazlasıyla duygusal davranır ya da tamamen ilgisiz görünür. Oysa asıl etkileyici olan ikisi arasında kurulan dengedir. İşte stoacı yaklaşım tam burada devreye girer. Duygularını bastırmak değil, duygulara kapılmadan hareket edebilmek. Kadınlarla mesajlaşırken de bu yaklaşım sana netlik, güven ve sakinlik kazandırır. Çünkü karşındaki kişi yazdığın her kelimede ne kadar dengede olduğunu hisseder. Ve bu denge tahmin ettiğinden daha çekici gelir. Stoacı düşünce, her şey kontrol altında olsun demek değildir. Ama bir kriz anında dağılmamak, bir ilgisizlikte panik yapmamak, bir sessizlikte kişisel algılamamak demektir. Mesajlarda bu tavır kendini şöyle gösterir. Aceleyle yazılmış cümleler yerine düşünülmüş kelimeler. Karşılık almadığında sitem değil, anlayış. İlgi gösterirken baskı kurmak yerine alan tanımak. Bu kadınlara güç değil, içsel huzur sinyali verir. Örnek bir mesaj. Birkaç gündür yazışmıyoruz. Bu seni rahatsız etmiyorsa sorun yok. Sadece bil istedim. Bu cümle ne suçlar ne sitem eder. Ama durumu fark ettiğini gösterir. Aynı zamanda bir sınır çizgisi çizer. Bu hem içten hem etkileyici bir tavırdır. Stoacı bir yaklaşımda mesajın amacı baskı kurmak değil, netlik kazandırmaktır.
Ve kadınlar bu tür sakin kararlılıktan etkilenir. Çünkü bu duygusal istikrarın sessiz ifadesidir. Stoacı mesaj, duygusuz mesaj demek değildir. Ama histerik, abartılı ya da talepkar mesaj hiç değildir. Kadına ilgi duyduğunu söylersin ama onunla var olmaya çalışmazsın. Yani sen yoksan mutsuzum yerine varsan güzel olur diyebilecek bir denge. Bu yaklaşım kadına hem alan hem de güven verir. Çünkü kimse kendini boğan mesajlardan hoşlanmaz. Ama aynı şekilde içinde bir duruş olan sade ama yerinde mesajlar da kolay unutulmaz. Bir diğer örnek. Bugün seninle ilgili bir şey hatırladım. Paylaşmak istedim ama rahatsız etmek de istemem. Sana bağlı. Bu cümlede ilgi var, farkındalık var ama baskı yok. Kadın böyle bir mesajı okuduğunda bu adam dengeli der. Duygusal olarak boşlukta olmadığını ama duygusuz da olmadığını anlar. İşte bu stoacı mesaj tarzının özü. Etki yaratmak için bağırmak gerekmez. Sessiz ama yerinde bir cümle çok daha güçlü olabilir. Son olarak stoacı duruşla yazılmış bir mesaj, karşılık beklemez ama değer verir. Ve kadınlar bir erkeğin kendine yeten tavrını fark ettiğinde onun cümlelerini daha dikkatli okur. Çünkü o mesajlarda ihtiyaç değil, irade vardır. Ve irade her zaman çekicidir. Bugün seninle sadece birkaç mesajdan ibaret görünen ama aslında karakterini yansıtan bir dili konuştuk. Kadınların karşı koyamadığı şey süslü sözler ya da hazır cümleler değil, netlik, denge, zamanlama ve içtenliktir. Bu detaylar bir araya geldiğinde sadece bir mesaj değil, bir iz bırakırsın. Çünkü gerçek etki ne kadar yazdığında değil, yazdıklarının ne hissettirdiğindedir. Stoacı yaklaşım duyguları yok saymak değil, onlara sahip çıkarak kontrol altında tutmaktır. Bu videoda anlattıklarım da tam olarak bunu hedefliyor. Soğuk değil, net, ilgisiz değil, dengeli, zorlama değil, anlamlı mesajlar yazabilmek. Eğer sen de artık mesajlarını fark edilmek için değil, değer bırakmak için yazmak istiyorsan bu anlatılanlar senin için. Ve son olarak bu videoyu sonuna kadar izlediysen senden bir şey rica ediyorum. Yorumlara sadece şu kelimeyi yaz. Plan. Bu sayede kimlerin gerçekten sonuna kadar dinlediğini anlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Stoacı yolda kal.